Türkiye bu yan cephelerde ve arka cephelerde mücadeleyi ateşleyebilecek imkanlara sahip. Birisi bunun Suriye'nin kuzeyindedir. Birisi Ukrayna cephesinde Ukrayna'ya olan bütün silah desteklerini falan filan kalkması ve Rusya'nın orada desteklenmesidir. Ve bir de kendi Türkiye'nin iç cephesinde İncirlik Üssü, Kürecik Üssü gibi Amerikan üslerine el koyması ve onu, zaten bizim vatanımız orası. Kendi vatan toprağımızı denetim altına almış olacağız. Bu hareketler evet ön cephede değil ama yan cephelerde aynı zamanda bir takım silahlı girişimlerdir. Ama daha önemlisi dünyadaki bütün dengeleri etkileyen ve Türkiye'nin artık nutuk atmaktan vazgeçip adım attığını gösteren ve kendisiyle birlikte Suriye'yi, Irak'ı, İran'ı, Rusya'yı da ileri hareketlere yönlendiren bir inisiyatif göstermesidir ki bu Filistin kahramanlığına yapabileceğimiz en büyük yardımdır, dayanışmadır, destektir.